Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bahadır Akça. Yine dışarıda işlere devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi evin yan tarafına serpme yapıyoruz. Bir önceki videoda burayı da kazmıştık. Onu da göstermiştim. Babam serpme yapıyor. Ben bir iki çuval patates götürdüm geldim. Yine sürekli siparişler geliyor. Patatesi yiyen bir iki çuval daha istiyor. Çalışmaya devam ediyoruz. Nasıl oluyor baba, yoruluyor mu?
Acayip görüyor adam. Durmak yok, yola devam.
Serpme yapmak biraz biraz zor.
Yüzümüze de yapıyor serpmiyor da.
Duvarlara doğru da serpiyorsun. Yüzüne de yüzüne de <laughs> serpiyorsun.
Yüzüme de serp. İyi olur değil mi?
Ama çok güzel oluyor. Bunları siyah boyayacağız. Evler aynı şekilde boyanacak. Değil mi baba?
Aynen.
<laughs> Bayağı maliyetli olacak ama bunlar, bu işler. Evi de güzelleştiriyoruz.
Yormadan olmuyor.
Kış geliyor. Bu sıvalar bayağı dökülmüştü. Babamın elinden her iş geliyor. Biz e, başkalarına da boya yapmaya falan gidiyoruz. Eşe dosta öyle işte e, mesela adam fiyat alıyorlar başkasından, adama üç milyar fiyat veriyorlar. Biz gidiyoruz, üç milyar fiyat verdi evi bir buçuğa boyayıp geliyoruz. Hem bir günde boyuyoruz tam daire bir evi. Hem hızlı bir şekilde çalışıyoruz babamla. Hem uyguna boyuyoruz. Yani ek işi olduğundan dolayı kendi işimiz değil sonuçta. Piyasayı mı düşürüyorum baba boyada? <laughs>
Yok ya, biz zaten öyle çok yapan değiliz. Eş dost geliyor.
Ya üç beş, üç beş kişi falan oluyor. Bu yaz gerçi biraz fazla boyadın sanki.
Atır işi oluyor. Üç beş sebepleniyoruz.
O üstündeki tahtayı çiviyle tutturuyoruz. O ölçüsü oluyor. Şöyle karşıdan da çekeyim. Bir ölçüde gidiyor. Şu eski hizası ama o en baştaki değişecek. Onun biraz daha üstüne çıktık. Sıvalar çok döküldüğü için. Çok hızlı ilerliyorsun yalnız baba. Hiç dinlenmiyorsun sen ya. Ondan da yoruluyor olabilirsin.
E ya hiçbir tane oğlum baba dur demiyor ki.
<laughs>
Bu ne getiriyorsun acıdan yiyorsun önümüze. Hadi baba, hadi baba.
Harç hazır ya. Amele <laughs> hızlı. Kürekle serpmeyi denedim az önce de olmadı. <laughs>
Sürekli serpiyorlar da biz yapamıyoruz.
Daha hızlı yapıverecektim ben de. <laughs> Düşündüğümüz gibi olmadı.
Çivi yamuk çaktın mı? Ayağıma düştürdün de valla. <laughs> Sen bu çivi yamuk çaktığından sıvalar düştürüyor şuna.
Bu çivi doğrulacağım ben şimdi. Hatta onu doğrudan dur.
Tamam doğru. Bakalım hizasına şimdi. Az indir baba. Tamam. Evin kendi sıvası çok kötü şu sıvalar. Böyle un gibi oluyor. Herhalde ya bir de kaç yıllık ki bu, bu evler baba?
otuz beş yıllık falan mı ya?
otuz otuz beş yıllık var buralar.
Taş duvar, taş duvar olmasa bunlar eriyebilirdi. Taş duvar sağlam oluyor yapsan yani.
Bu vişneler de aşırı derecede büyüdü. Toplayamıyoruz. Bunlar da bir e, budansa olacak. Hatta bunları böyle bir iki metre aşağıdan kesmeyi düşünüyoruz. Artık hiç toplanmıyorlar. Kurtlanıyor dalında, yetişemiyoruz. Çok büyüdüler, hem komşunun çatısına da zarar veriyor. Şu elma ağacında hiç elmasını yemek nasip olmadı. Kocaman oldu ama nedendir bilmiyorum. Bir tane elma gözüküyordu küçücük. O da büyümeden düşmüş. Aynen yok. Hiç olmadı bunun elması da. Köküne baktığımızda çok kalın ama şey yok. Harcı bitirdin herhalde baba.
Dedim.
Hemen getirem sen dinlenmeden. Çimler de sulansın diye buralara koyduk. Harç biraz şey, altına su koyacağım. Suyun da yerini değiştirelim ha. Bir el arabası bir şey kaldı zaten. Direği devireceğiz.
Bunun içine kireç de attık. Şu beyaz gözükenler kireç. Serpme kireçle daha iyi tutuyor. Çimento, kum, kireç. Yerde bunu karıştırdığımızda toplaması, küreye alması çok zor oluyor. O yüzden el arabasında karıştırıyorum. Yayılıp gidiyor diğer türlü yerde karıştırdığımızda. Bunun suyu iyi. Çimlere dökmeyelim, bir de orada karıştıralım.
He he karıştırıyorum ya.
Şöyle denedim de kürekli serpmeyi
Bizim adam olduğunu gibi şu anda bana. Ne öyle canım?
yani yüzde altmışı yapışıyor. <laughs> Malayla daha güzel oluyor.
Hı?
Zaten tutmamış. Sen çek, ben buradan tutayım ucunu. Sakat bakalım. Şeyi düşürme. Daha şey serpilecek. Yetmeyecek senin oraya.
Nerede?
Karşı evin dün yaptık ya.
Ne yapayım?
<laughs> Sadece üstünü serp bunun. Bir de altını. Alta zaten düşer baba. Direkt sadece üstünü serp. Siyah yer iyi. Üstünü serp gel direkt. Akıyor.
Tepkime değil ya.
Bak. E gazaydık acı. Olmaz mı şöyle yapsak?
Akıyor oğlum. Komple akıyor senin. Niye öyle oldu?
Düz ya bunlar.
E tuğlada da böyle yapışmaz ama. Bak şey olan yerler iyi baba. Cıvık yerinden değil de katı yerinden al biraz. Bak ucu ne güzel oldu. Uç taraf. Oralara serpeceğim mi? Gerek yok ya. Temel yüksek olur. Rengini kapatalım diyor ya. Evin serpme işi bitti. Babam da bitti. <laughs> Şöyle güzel oldu. Sanki şurası biraz, tam şurası biraz yüksek olmuş gibi ama gerisi güzel oldu. Şöyle uzaktan da çekeyim. O sıvası olan yerler, sıvası düşmüş olan yerler kalekimle güzelce oraları da sıvayacağız evi boyarken. Boyanacak. Şu sarı çuvaldakiler gübre. Şimdi o dün yaptığımız yeri, traktörün arkasındaki kısmı serpme yapacağız. Şu köşe var yine. Aynı şekilde. İşin bitti, atıverdin baba. <laughs>
Oldu oldu. Çimento kalmadı değil mi hiç?
Çimento sen harcadın, bilmiyorum.
Bunun da kalmadı.
Kum var da biraz. Ya bunları işte ha, şuraya serp, şu köşeye biraz serp. Bir de orayı yapam bunun hepsini, tamam.
Köşeye serp, buraya serp yetmez ki.
Yetmez mi?
Vallahi şu kadar.
Hemen hemen bayağı bir şey diyecek gibi de. Çimento kalmadı. Dün dört çuval mı almıştık?
Dört almıştık.
Dört tane aldıydık.
Bu da benim tersime geliyor. Nasıl yapacağız?
Şu köşeyi serp, bir de o delikleri serp ya.
Sola olacak.
Bayağı bu buraya anca gidecek.
İyi de. Nasıl yapacağız bunu?
Dikine serpmiş. <laughs>
He?
Tersime geliyor diyor bu.
Abi kolay.
<laughs> Tamam, yukarıya fazla çıkma gerek yok. Buralar güzel ya. Ama altı çok dökülmüş.
Hakikaten bunu nasıl yapacağız ya? Solak bir adam çağırdı geçti.
Soldan serpemez misin şöyle? Aa öyle. Olur ya öyle de. <laughs>
Hep aynı yere gidiyor bak.
Serttir ama kalın koyuyor.
Öyle mi söyleyeyim?
<laughs> Gayet güzel oldu yalnız. O alttaki delikle şu bir tane iki tane delik var baba. Ha oralar.
O malanın ucuyla o deliği bir kapattırsana. Yukarılar güzel baba. Şişirdin orayı temelli bak.
Alacağım alacağım.
Ha orası işte. Ha o deliği o malanın düzüyle sıvasana sen orayı şöyle.
Olmaz çatlar.
Yok ya.
Tabii.
Tırtırlı olunca mı çatlamıyor?
Aynen.
Ya öyle yaptı mı çatlar mı?
Öyle yaptı mı çatlayabilir yani.
Ama bu taraf şişkin gibi oldu. Güzel olmadı ya orası.
Neresi şiş gibi oldu?
İşte oralar parça parça böyle şiş şiş oldu.
Şunlar mı?
Aha, ha oralar. Tamam şimdi güzel oldu bak. Çatlamaz inşallah. Hiç heba etmiyor babam <laughs> çimentoyu.
Para veriyoruz oğlum para.
<laughs> Şimdi traktörün arka tarafına gidelim. Ne kadar atabilirsek. Şimdi burayı dün atmıştık.
Burayı ne yaparız?
Buranın şu ön tarafını serpeceğiz. Orayı da vallahi baba. Kalınca serpsen tutmaz mı? Beton bayağı güzel olmuş.
Bura mı?
Kuruyor. Zaten diğer taraf var düzgün ya. Bir şu ara var işte. Onun altını güzelce ben kürekle temizleyeyim.
Ya oğlum bu aralar dolmaz ki ya. Aha burada. Yılan dediğim mi? Ne o? Ana.
Otlardan.
Ne olsa gidiyor buraya.
Vallahi burada yılan vardı zaten. Burada yılan vardı zaten. Temel yılanı diyorlar ya. Olabilir de yani onun deliği falan. Bir sefer burada gördük. Komşu gördü, kayboldu. Bir de aşağı taraf olmadı baba. <laughs>
Ee?
Aşağı taraf olmadı. Orayı nasıl yapacağım?
Oldu oldu.
<laughs> Çatlak çatlak oldu ya. Oralara da serpsen tutmaz mı?
Ya şuradan gelen araya girmesin diye. Bunları böyle bir şey yapıyorum ben de.
Ha, yağmur suyu mu?
Yağmur suyu balkonu yıkanır.
Oranın üstü şöyle bir yağlı olmadı yalnız baba. Tırtırlı oldu ya.
Evet.
Bizim kum, kum kötüymüş. Bu çatlağı gözüküyor oranın hala. Baba. Güzel oluyor da şurayı nasıl yapacağım bilmiyorum. Biraz çeksin olmadı orası ya. Aynen on numara oldu baba. Buralar iyi ya. Şurası çok aralı kaldı bir de. Ha o büyük olan yer.
<laughs>
Yine bir şey olacak işte bak.
Destek olacak illa.
Destek olacak yani.
Tamam.
Güzel oldu değil mi?
Güzel oldu, güzel. Şimdi sıra geldi buralara. Şuraya da orası çok kötü. İnşallah harcımız yeter. Dibinde kaldı.
Hiç burada iki kürek falan seyiremez misin? Bir sıyırır orayı.
Sıyırılmaz ya.
He?
Bakayım yine bir kürek belki sıyırabildiğimiz kadar sıyırayım. Altta kalanlardan, zeminde kalandan bir kürek daha sıyırdım geldim. Babam şurayı da kapatmış. Bir tek orası kaldı. Orayı da yaparsak burası da böyle güzel olacak. Burası da güzel oldu. Bütün çatlakları şeyleri kapattık. Arka taraf zaten düzgün. Babam hala taşı ekliyor. <laughs> Artık el arabasını falan yıkayalım. Kürekleri, malaları temizleyelim. Horozun da tadı yok. Kuyruğunu indirmiş, kanatları çökmüş. Hasta mıdır nedir? Yiyor güzel ama tadı yok gibi sanki. Eski canlılığı, hareketliliği yok. Semaverimiz yanıyor. Bu etliklerimizden de iki tanesini kestik bugün. Yürüyemeyen horozları. Çoğu yürüyemiyor da bunlar niyeyse öyle oldu. iki üç tanesi şu kapının oradakiler sağlam. Bunlar yürüyemiyorlar. Bol bol yem yiyorlar ama ayakları sakat oldu. İki tanesini kestik bugün. Şöyle tüyler bunlar. Akşam bir tanesini yiyeceğiz. Horoza üzüldüm ya. Bu biraz hasta. Zayıflamış. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Biri de aşağıda. Gel sen de. Gel.